Arkadaşlar yeni güne B D V ile başlayalım istedim. Kalkanımı bile takmayı unutmuşum. Biraz sıkışık bir vakitte girdim. Böyle bir elimizi kaldıralım.
Kürümüzü alalım. Hatta bir A C döndürelim. Sana bir tekli aldım. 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 Bir top kaldıralım. Rahatlatalım ortalığı. Bir de dokuz yüz altmış çevirelim miyiz? Çevirdik. Bir A C kaldırayım tekrar. Hop. Şöyle bir toplu değil. Şimdi. Kaldırdık kürümüzü. Bir dokuz yüz altmış. Sana bir tekli. Aldım teklini. Bir toplu kaldırayım. Bir kür aldık. Bir dokuz yüz altmış. Aldım teklini. Bir toplu kaldırdım yine. Kür aldım. Bir dokuz yüz altmış aldım. Sen neredesin? Nerede ölüyorsun? Geldim. Zehir ölme. Gerçi üç tane Priestis. Sen yağdırmış. Sen orada bir tut onları. Geliyor toplu, geldi toplu. Hop. Diğerleri nerede? Neredesiniz oğlum? Gel buraya. Takıldım ya. Gelme, gel buraya. Abi bu adamlar nerede kapışıyor ya? Ölecek bak. Yani adamlar görünmüyor. Şöyle bir tekini alayım şimdi. Tek gelmiş. Tekini şöyle topu kaldırayım, fulleyim depolarınızı. Sen neredesin be çocuk? Gel oraya. Aldım tekini. Aslan var ya. Şöyle bir kürünüzü aldım. Şöyle bir bin dokuz yüz yirmi çevirdim sana. Devam et, korkma. Aldım kürünüzü, korkmayın. Alamadım. Elim düştü. Şimdi aldım. Kürünüzü de aldım. Bir de dokuz yüz altmış aldım. Aldım. Şimdi buradan bir topluyu kaldırdım. Şimdi kürünüzü aldım. Dayan. Aldım teklini, dayan. Aldım. Bir toplu kaldırdım şimdi. Kürünüzü aldım tekrar. Bir ağaca dönüyorum rahatlamışken. dokuz yüz altmış çevirdim yalandan. Tamam. Oh. Allahu Ekber.
Ha, bu arada arkadaşlar ben hayatımda ilk defa Priest oynuyorum. Yani bu çarla beraber e, yani S T R oynamışlığımız var da böyle hell buff ilk defa oynuyorum. Yani acemiysem acemiyim. Yaptığım yanlışlardan dolayı profesyonel Priest arkadaşlar kusura bakmasınlar artık. Arkadaşlar ikinci günden merhaba. Ee, bugün pek bir hareket olmadığı için sadece gece B D V'siyle kaldı. O yüzden ikinci ve üçüncü günü birleştireceğim. Hafta sonu olduğu için böyle e, satışların yavaşladığını düşünüyorum. Genelde garip kalabalığın olduğu gün satışlar az oluyor. Yani ben de bu şekilde daha önceki tecrübelerimde de böyleydi. E, rolleri sattık. Rollerden açıkçası çok bir para kazanamadık. Yani şöyle göstereyim.
Ee, birer M kaldı. Ama Holy Mor sattık. Holy Mor'dan otuz M kazandık. İnşallah başka satışlarımız da olur. Arkadaşlar Mitril botumuzu da pazardan çekmişler. Buradan da bir dokuz buçuk M karımız oldu. Arkadaşlar bir tane <clears throat> yedi Raptor alıyoruz. Bu tür itemlerin üç dört beş M gibi karları oluyor. Bu arkadaşlarla doksan iki tane bus aldık. Bus gibi e, böyle sayılabilir hızlı giden şeylerin kar marjı çok düşük oluyor. Ben mesela iki nokta sıfır yirmi beşten aldım. E, bunu nokta doksan yedi ile doksan yediye bölersek e, minimum satma fiyatımız iki sıfır seksen yedi olması lazım. E, çok bir şey beklediğim yok zaten. Bu maksat e, satış olsun pazarda diye aldım. Bir doksan iki tane iki, iki nokta birden falan satacağım. iki P C Pazar serisi üçüncü günden hepinize merhaba arkadaşlar. Öğlen B D V'si ile başlayacağız. Ee, ikinci bilgisayarımızda, pazarımızda gece Raptor almıştık. Raptor satılmış. Trina almıştık. O satılmış. Ee, Raptor'u yüz ona almıştık. dört buçuk oradan kalmış. Trina'dan bir buçuk M kaldı. Onun dışındaki itemlerimiz duruyor. Biraz da busumuz satılmış. Şimdi B D V'ye gireceğiz. B D V'den de kesitler gösteririm arkadaşlar. Böyle bir buff'ımızı atalım. Yine üç Priest'tir. üç Priest olmak her zaman avantajlı olmuyor maalesef. dokuz yüz altmış kaldırdım yalandan. Maksat karşı taraf boş durmadığımızı görsün. Böyle bir tekli atayım sana. Sana da bir dokuz yüz. Ya çok ileridesin be kardeş. Yetişmiyor. Yetişti. Seni. Böyle bir A C kaldırayım belki olmuştur. Bir toplu kaldırma zamanı geldi diyecektim ki biri aldı orada tekliği. Kendimi at yarışı anlatır gibi hissediyorum ya. Böyle Magi'ye bir bin dokuz yüz alayım. Diğer Priest'e bir bin dokuz yüz yirmi alayım. Bir teklisini alayım onun. Şöyle bir toplu kaldırayım, giden var mı? A C'si yok. Güzel. Kazandık galiba. Evet. Karşı tarafın e, dönerci kanı falan var. Çıktılar. Arkadaşlar e, pazarımızı, yani ikinci bilgisayarımızı Z üçe e, gönderdik. Bu arada satılan e, boostlarımız var bir miktar. Onların şeyini, S S'ini almadım. Zaten e, Raptor'u falan Trine'yi göstermiştim. Şimdi şeyi göstereceğim. E, diğer bilgisayarımın gördüğünüz gibi. Ben mesela orada Iron Impact altmış sekizde ben yetmiş ikiye koydum, çekmişler.
Bir tane Iron Bow, bir tane de Mirage yedi çekmişler. Onların karlarını da yazacağım. Allah bereket versin. E, hafta içi bir tık daha açılıyor <laughs> benim pazarın işleri. Bakalım bugün nasıl sonlanacak. İtem alım olursa tekrardan kayda gireceğim. Arkadaşlar akşam B D V'sindeyiz. İnşallah şu arkadaşı bir tutarsa. Ölme be. Tuttum seni. Attım bir hümlü daha. Sana bir tekli on. Nice. Şu an iyi gidiyoruz arkadaşlar. Yani düşünün şu parti benim gibi bir acemin elinde B D V'yi kazanıyor. Hepsini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Şuna şöyle bir malis atayım da işini kolaylaştırayım bizim arkadaşlar. Şöyle bir de on K kaldırayım. Bir de bin dokuz yüz yirmi kaldırayım sana. Bir de on K kaldırayım. Coş. Şöyle bir ulan malis bile atıyorum ya. Ne C C'yim arkadaş. Harbiden tam C C'yim yani. Amatör falan değilim oğlum ya. Gayet iyi oynuyorum yani. Bak Hell on K. Buff. Hepsi var. Allah bereket versin. Pis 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 pis. Bu arada benim bir kankam var. Akşamları böyle gelir. üç dört saat uyur. Yemeğini yer. Suyunu içer. Gider. Arkadaşlar belki merak edersiniz. Bu benim sokaktan gelen misafirim. Şu an uyku saati. Geliyor. Burada uyuyor. Isınıyor. Burada yemeği suyu var. Yiyor. Gidiyor. İki kıştır böyle. Yazları pek uğramaz bana. Arkadaşlar çok hızlı geliştiği için kayda giremedim ama şimdi bir arkadaştan dört tane trin aldım. elli beş M'den. Bir tane de başka bir arkadaştan iki G B Eagle Eye aldım. Eagle Eye'in buradaki piyasası iki yüz yirmi sekiz. Z üçe de baktım. Z üçte de iki yüz yirmi sekiz. Trina zaten bir M bir buçuk M pazarlar boş kalmasın diye alıyorum. bir M bir buçuk M arası bırakıyor. Ee, bu arada size şöyle bir e, tüyo vereyim. Trina Mafya dediğimiz bir grubun elinde her serverda, yani yeni serverlarda. Bu yüzden böyle toplu aldığınızda dördünü birden koymamanızı tavsiye ederim. Neden derseniz, şimdi şöyle anlatayım. Ee, burada şu gördükleriniz çoklu olanlar genelde o mafya dediğimiz tipler ve siz dört tane birden koyduğunuzda hemen kase atıyorlar. Ama bir tane bir tane koyarsanız o zaman sıkıntı olmuyor pek. Yani o daha seri satıyorsunuz. Ha ben uğraşırım diyorsanız onda da problem yok. Ama benim gibi e, Trina gibi ürünlerde, Trina gibi itemlerde daha düşük maliyetli kar marjlı çalışıyorsanız dediğim gibi yapmanızı tavsiye ederim. Arkadaşımızdan bir adet Raptor yedi alıyoruz. Yani şu anki e, sermayemizin düşük olması sebebiyle bu tür itemlerden gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar e, kayda girmiş miydim bilmiyorum. Trin aldıydım dört tane. Seri bir şekilde satıldılar. Bir tanesi e, ikinci bilgisayarımızdan, üç tanesi kurduğum gibi ana bilgisayardan. E, birer ikişer dakika, belki üçer dakika arayla, tam saatini bilmiyorum ama çok kısa bir sürede hepsi satıldı. dört de satıldı. O trinalarda yedi M kar ettik. Arkadaşlar akşam B D V'si. Aman. Arkadaşlar akşam J R'sine girdik. Draki'ye falan kalırsak. Arkadaşlar bir tane daha Eagle Eye aldık. İki tane de Iron Impact yedi aldık. Ee, Eagle Eye yüz doksan beş. Bunları da altmış üçe aldık. Bir tane treni alıyoruz. Bunların hepsi iki dakika içinde oldu arkadaşlar. Arkadaşlar iki ve üçüncü günün e, birleşimi olan bu bölümü de bu şekilde e, kapatıyoruz. Hemen e, hızlıca ne kadar kar etmişiz? E, ikinci gün otuz iki nokta altı M, üçüncü gün yani bugün yirmi sekiz nokta doksan beş M kar etmişiz. Evet biraz az şu anda ama hızlanacağına emin olun. Bir de bu kazançlar, e, masraflar düşüldükten sonra, premium, pazar S C gibi masraflar düşüldükten sonraki kazançlar tamamen kar. Yani umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım e, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmanız benim için e, ve videoların akıbeti için gerçekten önemli arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.